Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P U B G Mobile oynayacağız. E, Karakin haritasında oynayacağız rütbesiz olarak. E, oyunun açılmasını bekliyorum şu an. Çok uzun sürebilir diye başlama yerini videoya almadım. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Burada beklemeyi hiç sevmiyorum ya. Çok boş. Evet, başladık. Şöyle yalnız bir yere atlayayım ben. Çünkü çok savaşmayı sevmiyorum. Ee, uzak bir yere atlamaya çalışacağım ki beni bulmasınlar. Şuraya atlayalım. Şu evde. Gidebildiğimiz kadar uzağa gidelim. O eve gitmeye de gerek yok aslında. Daha mantıklı daha uzağa gidebilmek. Yani diğerleri çok uzak, oraya yetişemem diye düşünürken ben oralara gitmiş olacağım. Böylece daha güvenli olacak. Böyle bir plan hazırladım. Pompalıyla başladık. Evet, çok iyi bir başlangıç olduğunu söyleyemem. Burada da bir pompalı var. Aynı. Hiç sevmem pompalıyı. Gerçi kim seviyordur ki? O M dört yüz on. Bak bu güzel işte. Evet. Oo güzel. Bak bunlar güzel. Uzatılmış şarjör çıktı ama. Heh. Oyun kısa süreli bug'a girdi herhalde. Açalım kapıyı. Şu evde bir şey var mı? Kar doksan sekiz, bak bu çok iyi oldu. Bu güzel. Baya güzel lootu, lootu varmış buranın. Şu pompalı mermisini atalım. Dürbünleri değiştirelim. Az önce bir ateş etti. Oraya gideyim. Bot herhalde, evet. O değilmiş. Ölmez ya. İki tane headshot dedi. O Thompson güzel ama ondan daha iyi silahlarım var. Tamam, öldü.
Bakalım. Evet, çok iyi bir şeyleri yokmuş. Neyse biz loot yapmaya devam edelim arkadaşlar. Oo, yoksa vay be, M yedi yüz altmış. En sevdiğim silahımdır arkadaşlar. Favori silahım. Bulmam çok iyi oldu. O abi bu ne? Çok iyi. Buranın lootu bayağı iyiymiş. M yirmi dört çıktı. Çok iyi. Yani başkalarının kazanması biraz zor diye düşünüyorum elimde bunlar varken. Uzatılmış hızlı çekim. Of. Şunu bırakalım gereksiz şeyleri. Gereksiz yer kaplamasın. Molotov güzel. Şu eve girdik mi? Girmedik herhalde. Ben şöyle bir seç sesi açayım arkadaşlar. Çok düşük ses. Heh. Yoksa ayak seslerini duyamayacağız. Biri var. Ayak seslerini duyuyorum. Ya kayaların üstünde ya da Aa, şurada. Tamam, güzel. İndirdik. Hı. Tamam. İki leş yani. Fena değil. İyi. Güzel şeyler. Şöyle enerji içeceği içelim. Canımız da olsun. Hı. Tamam, devam ediyor. Devam ediyoruz. Neyse şimdi adam aramaya başlayacağım. Bu sefer birazcık cesaret aldım. Ama birazcık, çok değil. <laughs> Maden ocağına girelim bari. Maden bulduk. Bu fırsat kaçmaz. Şu, alalım çıkalım hemen. Heh, tamam. Girebiliriz. Maden ocağında insanları pusuya düşürmeyi çok seviyorum. Ben pusucu biriyim arkadaşlar. <laughs> Ve çoğu insan pusuculardan nefret eder. Ama yani siz de biliyorsunuzdur yani çok zevkli bir şey. Siz yaparsanız zevkli de başkası yapınca insan kafayı yiyor.
bin doksan dört. E. Uyanıklık. kırk yedi sevmiyorum. Otomatik modu yok çünkü. Susturucu. Vay. İki yelek. D B S yok. Gerek yok ya. Ağrı kesici güzel. Bunlar da gerek yok. Ağrı kesici güzel. Enerji içeceği. Ha, şunlardan biraz daha alalım ya. Mermi çok ihtiyacımız olacak. Çünkü iki tane aynı mermiyi kullanan silah kullanıyoruz da. O yüzden çok çabuk bitiyor mermiler. Thompson ilk yardım kiti. Gerek yok. Yeteri kadar toplamışız zaten. Ya da dört tane olsun hadi. Kit. Kit önemli. Çok fazla dolaşmayı da sevmiyorum açıkçası. O biri geliyor. Şöyle. Burası kapalı. Biz başka ocağa geldik herhalde. O dışarıda bir olaylar var. Bot kapışmasına kaynak yapmayı, karışmayı çok severim. Gel bakalım. Aa, öldürdü. Dur M yirmi dörtte sıkalım. Oradasın. Biliyorum. Hadi çık. Bak molotof kullanmak zorunda bırakırsın beni. Pardon, bu değil. Molotof. Al bakalım. <laughs> Adam yanarak öldü. Çok vahşice biliyorum. Tamam, bunu da aldık. Kil çalmak. <laughs> Bana yapıl... Ben de bu genellikle bana yapılmasını sevmeyen şeyleri yapılmayı çok severim. Yapmayı. Öldürdüğümüz adam nerede? Molotof'u. Ha şu. Şurada leş.
Tamam. <laughs> Benim için gerekli olan çok bir şey çıkmadı açıkçası. Şöyle iki tane kulübe var. Hiç hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum ama bakmak yine de önemli. Enerji içeceği. İyi yani. Bazen sadece pompalı falan çıkıyor. Bunlardan da yanlışlıkla mermi aldım. Heh. yirmi yedi kişi kaldı. Aa, gördüm birisini. Şöyle. Aa, şurada dolaşıyor. Aha, yedi bir tane. Buraya gideceğim. Gördüm. M yirmi dört alalım. Evet, bir tane daha yedi ve öldürdük. Başarılı. Tamam. Biri mi orada? Yok, kayaymış. <laughs> Çok güzel bir şey çıktığını söyleyemem. Hmm. Başka başka biri yok mu? Bot. Normal oyunculara ben genellikle ölürüm. Ama ara sıra sağa çıktığım o zamanlarda oluyor. Allah Allah, buralar niye bu kadar tenha? Ben mi çok yalnız yere atladım anlamadım. O taze maden ocağı. <laughs> Hmm. Ya hafif tutamak çok kötü. Açılı el, el tutama daha iyi. Arkadaşlar hafif tutama böyle otomatik keşki, keskin nişancılarda kullanacaksınız. O zaman daha iyi performans verir. Şöyle bombamızı kuralım. Heh. Bu arada bomba, bu yapışkan bombanın patlama sesi yani böyle Nokia'nın çal, telefon çalma sesine çok benziyor. Bunu düzeltseler daha iyi olur bence. Tavsiye verdim. Lazer nişangah, dipçik, Uzi dipçik.
O dikey tutamağı alırım abi. Bunun yerine bunu bırak. Vektör sevmem. Füzeyi de sevmiyorum. Azıcık. Çok sevmiyorum ya. S K S. Yarım tutama alsam ama silah dol yani şarjör doldurma stabilitesini, stabilitesini düşürüyor, söyleyemedim. Birinin yürüme sesi vardı. Geri çıkalım. Onu bindirmek istiyorum ben. Çünkü ayak sesleri beni çok geliyor arkadaşlar. Tabi bulabilirsek indireceğiz. Evet, airdrop var ileride. Dağın ardında ama bu haritada da araç olsa güzel olurdu bu arada. Aha, biri gördüm. Oradasın. Evler, evlerden göremiyorum. Şöyle biraz sağa gidelim. Pardon, sol muydu? Nerede? Orada biri vardı ya. Yakından mı dalsak? Uzaktan mı? M yirmi dört ile öldürsek. Bilemedim. Neyse ben dalıyorum. Evet, sesi duyuluyor. Durdu, kesin pusu kuruyordu. Kesin pusu kurdu he. Neredesin? Nerede bu adam? Aha. Ya botmuş. Çok önemli değil. Şurada biri, bir bot daha var. Aha gördüm. Tamam, bu da gitti. Beş kişi kaldı, güzel. Şu lootta neler var? Önemli değil. Hiçbir şey. Diğerinde bir şey var, var mı? Güzel bir şeyler. En azından bir airdrop alan birini öldüreydik, iyiydi. Gerçi kim istemez ki bende. Yani herkesin isteyeceği şeyleri söylüyorum. Sadeymiş gibi bir de. Şöyle dürbünle baksak dağdan biriler görebilir miyim? Göremezmişim çünkü yok. Alan dört kişi için çok çok geniş. Saklanacakları çok fazla yeri var. Evet. Alan çok da ay çok geniş. <clears throat> Allah Allah. Hiçbir bana, bana yakın tesadüf biri yok. En azından şöyle dağlardan gelen kişileri görebilirim yani. Biraz M yirmi dört ile araştıralım. Çok gerek yok. Çünkü zaten yok. Gerçekten yok. Etrafı full dağ, yani illaki dağ, dağa tırmanmak zorundayım. Ayak sesi alıyorum gibi geliyor. Neyse, şu an yakın, yakın temas halinde olacağım savaşırsam da, o yüzden elimde M yedi yüz altmış iki bulunması daha iyi. Bari şu dağda birisi ver. O airdrop. Aa, gördüm seni. Hemen öldü. Oha, üç yelek mi vardı onda? Hemen bakacağım. Öf, üç set almış. Dur, şurada üç x vardı. At. Yanlışlıkla şeyi aldım. Heh, üç x al. Şunu tak. Tamam. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Drop'un yanına gideyim. Drop'taki silah alınmamış muhtemelen. Ya da biri pusu kuruyor. Alınmış mı? Yerde silah varsa alınmış demektir. Galiba alınmamış. Ve Groza. Üf. Silaha bak be. Ben ve Groza son kişiyi arıyoruz. İki kişi. Yani Groza çok güçlü olduğunu iki kişi sayıyorum. Hadi neredesin? Nerede acaba? Airdrop'a mı gitti acaba? Bakalım. Dumanı taze tüten bir airdrop. <laughs> Bence dumanını görmüştür. Kesin drop'a gitti. Burada mısın? Şurada herhalde. Drop. Evet, buradaymış. Bakalım neler var. A V M varsa çok iyi olur da. Neler var? Yok be, Groza daha iyi. Benim için yelek iyi oldu. üç set var. Üçüncü seviye set. Groza ve M yirmi dört. Mükemmel set. Mükemmel aletler, araçlar. Ama hala yok. Çünkü alan çok dar. Aha, gördüm seni. Gel gel. Gel gel. Ha, bir de kayanın arkasına <laughs> saklanıyor. Hadi çık oradan. Kapışalım hadi. Hadi dalıyorum hadi lan. Hadi dalıyorum lan. Oo. <laughs> Öldü. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi dokuz leş alıp Karakin haritasında dokuz leş aldık. Ve bu maçı birincilikle bitirdik. Şöyle bir zafer atışı yapalım. Zafer bizim. Winner winner chicken dinner. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz ee, be like atmayı ve kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.